Eşit olarak paylaştırma, gruplandırma işlemleri varsa, o sorunda da bunlar varsa biz bölme işlemi yapacağımıza karar vereceğiz. Şimdi ilk sorumuza bakarsak, Zeki'nin tavşanı Zeytin her gün üç havuç yiyor. Zeytin yirmi bir havucu kaç günde bitirir? Şimdi Zeytin, bakın görüyoruz ekranda da her gün üç havuç yiyormuş. yirmi bir havucu kaç günde bitirir diye soruyor bize. O zaman biz hatırlarsak problemleri cevaplarken şekil çizme bizim ne yapıyordu? Cevaba gitmemize bize çok yardımcı oluyordu. O zaman yirmi bir tane bir havuç çizelim buraya. Üçer üçer çiziyorum, dikkat edin. Neden? Çünkü her gün üç tane yiyor ya. O yüzden üçer üçer çizdim. Şimdi yirmi bir havuca ulaştım. E, her gün üç havuç yiyorsa şu şekilde yapalım. Üçer üçer gruplandıralım. Bakalım kaç grubumuz olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi grubum olmuş. O zaman bu yirmi bir havucu da kaç günde bitirir diyorum? bir gün, iki gün. Yine sayarsam yedi günde bitirir. Şekil çizerek bakın cevaba ulaştım. Zeytin yirmi bir havucu yedi günde bitirirmiş. Ne yaptık? Gruplandırma yaptık. Şunu da yapabiliriz. İşlem olarak nasıl ifade edeceğiz dersek bölme işlemi olarak yirmi bir bölü kaç yazacağım? üç yazacağım. Çünkü yirmi bir havuç var ve her gün üç tane yiyor. Bakalım kaç günde biter? yirmi birin içinde üçü arıyorum. üçe üçer sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir. yedinci saymada yirmi bire ulaştım. üç kere yedi de zaten yirmi bir eder, çarpım tablosundan biliyoruz. yirmi birden yirmi bir çıkarsa sıfır kalır. Zeytin yirmi bir havucu yedi günde bitirirmiş. Sıradaki problemimize bakalım. yirmi dört tane şekeri Hasan, Can, Eda ve Sinan eşit olarak paylaşmaktadır. Her birine kaç şeker düşer? Bakın dört arkadaş var değil mi? Hasan, Can, Eda ve Sinan. yirmi dört de şeker var. Biz bunları eşit olarak paylaştıracağız. Paylaşma varsa bölme vardır. yirmi dört bölü dört diyelim. dörder dörder yirmi dörde kadar sayarsam dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. altıncı sayma altı kere dört yirmi dörttü zaten. yirmi dörtten yirmi dört çıkarsa sıfır kalır. Her bir arkadaşa da altı şeker düşermiş. dört arkadaş vardı. altışar tane dağıtırsam benim elimde hiç şeker kalmıyor.
Bir sonraki örneğimizde de dikkat etmemizi istiyorum. Bakın yedi sayısının iki katının yarısı kaçtır? Altı çizili olan kelimelere dikkat ettik mi? Katı diyorsa zaten çarpma işlemi olduğunu öğrenmiştik. Eğer soruların içinde iki katı, üç katı, dört katı diyorsa çarpma işlemi yapacağımızı biliyoruz. Şimdi bir de yarısı dedi. iki katını bulacağım, bir de onun yarısını bulacağım. Yarısı diyorsa da bakın ne vardı? Bir bütünün içinde iki tane yarım vardı. Yarısı diyorsa bölme işlemi yapacağız. Kaça böleceğiz? Bir bütünün içinde iki yarım varsa ikiye böleceğim. Yani öncelikle yedi sayısının iki katını bir bulalım. Çarpma işlemi yapacaktık. iki kere yedi kaçtı? on dört. Şimdi yedinin iki katına ulaştım. Bir de bunun yarısını istedi benden. E, on dördü o zaman ikiye bölüyorum. Çünkü bir bütünün içinde iki yarım vardır. Bir elmayı ben yarısına ulaşmak için kaç parçaya bölüyordum? Ortadan ikiye bölüyordum. E, on dört bölü iki. Bu kez de on dördün içinde ikiyi arıyorum. Kaç defa vardı? E, az önceki işlemden hatırlarsak iki ile yediyi çarpmıştık. on dört ediyordu. Demek ki on dördün içinde yedi, iki, yedi defa varmış. yedi kere iki on dört. Çıkardım. sıfır kaldı. Yine sayının kendisine ulaştık. Şimdi bütün sorularda böyle olmaz. Çünkü biz iki katını demiştik. Mesela soruda yedi sayısının dört katının yarısı deseydi dört ile çarpıp ikiye bölecektim. Yani burada önemli olan katı, katının ifadesi varsa çarpma yapacağımı bileceğim. Yarısı ifadesi varsa da bölme işlemi yapacağımı bileceğim. Şimdi sıra geldi ödev sorumuza. Koray ile Selim on sekiz cevizi aralarında eşit olarak paylaşıyor. Her birine kaç ceviz düşer? Ödevimizin, ödev sorumuzun cevabını yorum kısmında bekliyorum.